Tarih hakkında bilmediğiniz 10 şaşırtıcı gerçek. Bugün sizlere tarih boyunca çok az kişinin bildiği birbirinden ilginç 10 gerçeği anlatacağım. Bazıları inanılmaz gelecek ama hepsi gerçek. Hazırsanız başlayalım. 1. Antik Roma'da beton, modern betondan daha dayanıklıydı. Roma betonu, deniz suyuyla reaksiyona girip zamanla güçleniyordu. Bu yüzden hala ayakta duran yapılar var. 2. Kleopatra piramitlerden daha yakında yaşadı. Kleopatra'nın hayatı, Mısır piramitlerinin yapımından çok daha sonra, hatta ilk iPhone'un icadına tarihsel olarak daha yakındı. 3. Orta Çağ'da şövalye turnuvaları ölümcül olabiliyordu. Gösteri amaçlı yapılmalarına rağmen pek çok şövalye bu turnuvalarda hayatını kaybetti. 4. Antik Mısır'da kediler kutsaldı. Bir kediyi öldürmek, yanlışlıkla bile olsa ölüm cezasıyla sonuçlanabiliyordu. 5. Dünya haritaları yüzyıllarca yanlış çizildi. Amerika kıtası keşfedildikten sonra bile haritalar düzeltilmesi onlarca yıl sürdü. 6. Leonardo da Vinci birçok icat çizimi yaptı ama çoğu hiç üretilmedi. Uçak, helikopter, hatta dalgıç kıyafeti tasarımları vardı ama o dönemin teknolojisi yetersizdi. 7. Edison'un en büyük icadı aslında ampul değil. Ampulü geliştirdi ama asıl dehası, elektrik dağıtım sistemi kurmasıydı. 8. Orta Çağ'da kitaplar zincirle bağlanırdı. Çünkü kitaplar çok değerliydi ve hırsızlığa karşı korunmaları gerekiyordu. 9. Çin Seddi uzaydan çıplak gözle görülmez. Bu çok yaygın bir efsane ama aslında imkansız. 10. İlk saatler yalnızca dakikaları değil, sadece saatleri gösterirdi. Dakika ve saniye göstermek çok sonradan icat edildi. Tarih sadece savaşlardan ve krallardan ibaret değil, içinde böyle şaşırtıcı detaylar da var. Peki sizi en çok hangi bilgi şaşırttı? Yorumlarda paylaşın ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.